Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Tek Survivor bölüm 2. Ama yanımda biri var ama yine de yanıma gelmiyor. Sadece konuşuyor. Karşım benim. Yok, yazmış, söylemeyeceğim öyle. Neyse ben bir yüzümü de düzeltip geliyorum. Şimdi buradaki mezardan kurtulmak istiyorum. Gece mi oldu?
Abi yeni güzel bir ev. Bu ne ya? Bu ne ya?
Niye böyle Allah?
Minnacık minnacık bu ne ya? Benim tırnağım bile o eve sığmaz yani.
İşte ilk bölüm aceleydi çektim.
Ne acele çekmiş.
Aa, ben şeyi unuttum arkadaşlar. Bir dakika. Sesi full kız. Çünkü diğer videoda öyle bir ses çıkmış ki. Böyle benim sesim gitmeyecek neredeyse. O yüzden sesi kapalı oynuyoruz arkadaşlar.
Abi evini kırsan evinin odunlarını da alırsın mis gibi.
İnekçi. Birkaç gün böyle kalacağım size.
Niye?
Sana ne lan?
Zaten bir gün oynayacağız.
Karşım sen ne abi? Deri topluyorum arkadaşlar. Deri zırh yapacağım. Noobcraft.
Karşında öyle bakıyor sana.
Karşım. Koordinatı kaybetmeseydik. Şuralarda da koordinatı kaybetmeyiz inşallah. Bak kordiyi alayım, bekleyin arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar.
Ne şanslısın.
Kitap nasıl yapılıyor size biliyor musun?
Bu ne? Bu ne kılıç? Ne mi? Taş kılıç mı ne?
Taş kılıç tabii.
Ne zayıfa çok benziyor.
Ne?
Ciddiyim, ne zayıfa benziyor.
Ne?
Yoksa hile mi yaptın arkadaşlardan gizli?
Yok. Ya şurada o arkadaşlar, biz eskiden Minecraft oynuyorduk Survivor. Bu şerefsizlere hile yaptım ben. He, sanıyor ki bu Survivor'da da yapacağım sanıyor mal.
Saçma.
Ne yapıyorsun? Çok güzel çocuk.
Ya bu da ikide bir düşüyor.
Şu an ne yapacağımı şaşırdım. Ne yapak Sude?
Ha sen
Ne yapsam?
Ne yapsan? Aa, bir arada diğer Survivor'ı da çeksene.
Değil mi?
Hani keyifler yapmış.
Yok yok. O Survivor değil.
Keyifler yapmıştı.
O Survivor değil. Game mode'a geçtik ha.
Survivor değil ama birazcık.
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 Ya susar mısın?
Şöyle.
Noobcraft.
Bu bölüm eşyalarımı alıp nereye gideceğim biliyor musunuz?
Abi dünyaya geliyor.
Ha? Hayır!
Niye ya?
İzin vermiyor.
Niye dünyaya gelmeme izin vermiyor?
Tek başıma çekeceğim dedim. Tek başıma aga.
Bence bir daha
Neden bu kadar karanlık ya? Koy arayacağım bugün, koy. Oy! Tam 50 liralık ha. Allah Ekber.
Alıyorum.
İşte bu ne?
Bilmiyorum.
Allah'ım yarabbim.
Sonsuz çukur.
Uzun göl lan bura.
Göl mü var aşağıda sanki?
Baksana şuraya. Şurada da göl var. Bir atlayıp baksam mı? Allah! Oy! Ölmedik en azından. En azından. Ya lütfen ya. Sizle uğraşmak istemiyorum kardeşim. Kardeşim bak, seninle uğraşmak istemiyorum lütfen.
Hatta kulaklık.
Ya Sude. Al. Videoya geleceğim dedi. Şimdi şey izleyecek ya.
YouTube.
Benim videolarımı izleyeceksin, like da atacaksın değil mi?
Kesin kesin.
Şerefsiz.
Kesin kesin dedik ya. Allah Allah.
Kesin atar. Kesin kesin. Ya Sude, küfür etmesene.
Yanlışına gittim, ne yapayım ya? Allah Allah ya.
Biz şimdi arkadaşlar şey yapsak daha iyi olacak. Meşale. Ne?
Yapsana bana ya.
Ne?
Bluetooth'u.
Ya Bluetooth'a gir. Senin de neden olmuyor ya? Hadi boş ver ya. Şimdilik öyle yapma. Lütfen.
İzleyeceğim.
Git başka yere.
Niye?
Ya da sesini full kıs.
Full değil ama kısık. Aa, fullmüş. Bu kadar yeter herhalde.
Yetmez işte.
Adam ses gelmiyor.
He, hiç gelmiyor şu an ses. Ya kısana.
He, full. Bir gıdım aç.
Lan. Ha. Aa, ölüyor.
Canım çok azaldı arkadaşlar. Böyle bu kadar hiç konuşamıyorum. Süde sesini kız.
Kıstım. Bu sondu zaten. Küçücük bir açmış.
Ya sesini full geliyor. Bak, orada Enderman gördüm. Keseceğim. Ya üf, kusura bakmayın. Ya sesini kız.
Ya bu kısık mı ya? Kırtık açmış hala laf ediyor bana.
Bir kırtık gelmiyor çünkü. Arkadaşlar şu an. Sude. Lan şarkı açma bari şarkı. Oha demir. Oha.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Kardeşim canım 3 bak lütfen.
Kime diyorsun lan sen kardeşim?
Hı?
Bana mı diyorsun? Hayır.
Sus da sus.
Susma. Sen demiyor muydun daha yeni konuş?
Hayır.
Hı hı. Ne ya? Ne yapıyorsun?
Merhaba. Aa!
Canın gitti mi?
Ananı! Hayır, yarım kalp. Yarım kalp ya. Bayağı bir geliştim. Şu an yeniden. Şu an bir tane şey yapmak istiyorum. Yatak. Şöyle. Bayağı yine eskisi gibi yaptık kendimize. Sabah olsun.
Yağmur hala mı yağıyor? Heh, geçti. Öyle arkadaşlar. Şu an mekan, şu biyomdan çıkmak istiyorum. Şu lanet olası biyomdan çıkmak istiyorum. Şu an elimden geleni yapacağım ve çıkacağım bu biyomdan. O sırada sizi rahatsız etmeyeyim isterseniz. Uf. Sandıklı teknemiz hayırlı olsun. Heh. Şimdi buradan şöyle artık şu biyomdan gidelim. Ama böyle yerlerde bekle. Demir çıkıyor bazen. Ben bu bir bakayım. Kömür de lazım. Ya yine kurtulamadım şu biyomdan. Bu biyom niye eklendi ya? Bir dakika. Anlamıyorum, bu biyom niye eklendi oyuna? Neyse. Tamam, seviyorsa seni. De yeter, senin de kalmak istemiyorum da. Sıkıldık da hadi. Normal çim la o. Tamam. Yine o biyom, yine o biyom. Her tarafı biyom. Normal bir biyom mu artık bu?
Normal bir biyoma gelmiş olabiliriz. Meşe biyomuna gelmemiş de olabiliriz. Ya Allah belanı ver ya. Biyomu istemiyorum. Başka biyom ver ya. Bu biyom olmasın artık. Başka biyom. Tamam anladık. Düzlük alanlar çok da. İstemiyorum kardeşim ya. Büyük bir deniz var ama yine de. Arkadaşlar ben bir bulayım meşe biyomunu artık. Sonunda bir kara. Arkadaşlar madenci yorgunluğu yedim. Madenciyle karşılaştım. Ama ben öyle kişilerle vs atmayı sevmem o kadar. O yüzden boş verdim geçtim. Ama madenci yorgunluğu hala boynumuzda bekliyor. Kaç dakikaya gider? 3 dakika. Video o zamana kadar biter la. Neredeler? Meşe biyomu bu? Anlamadım ki. Sanırım meşe biyomu. Şu taraf. Oh be sonunda meşe.
Bu ne ya?
Allah yarabbim sonunda. Ben bu etkinin bir geçmesini bekleyeyim arkadaşlar. O sırada da odun da toplamaya çalışayım tabii de. Lan oh be sonunda bitmiş. Aa, ben burada pişiriyordum. Odun kıramadım tabii ki de. Meşe biyomu da falan da değilmiş zaten. Burada aa, ölmüştüm doğru. Okçuyla ölmüştüm. Okçu yüzünden. Neyse. Ama meşe ağacı da var. Ona da sevindim. Ben biraz toplayayım. Sonra güzel meşe evi yapacağım. Niye şey ya?
Şey mi yapsaydım ya? Aha, merhaba. Merhaba. Ben senin kayışları alabilir miyim? Lan kaçma. Kaçma lan. Ölmedim. Kaçma. Ya direkt ben liderini öldüreyim. Heh, bitti. Lan ne vuruyorsun? Bekle, sen de bana vuruyorsun. Bekle. Kardeşim niye bana vurdun? Hadi seni affettim. Gel lan buraya, bağla. Ama bak kaçarsan var ya. Seni yine bulur. Ağzını burnunu kırarım. Ben bir evi yapayım. Sonra kapanış yaparım arkadaşlar. Tamam mı? Hatta bunu öldüreyim ya. Aman çok da umurumdasın. Tamam mı arkadaşlar? Bir ev. Ama eminim bak yakında. Şu an demir de bulmaya gideceğim. 20 dakika olacak video. 20 dakika video. Tamam mı? Demir bulmaya gidiyorum şu an. Kırdığım anları da gösteririm büyük ihtimalle. Lan. Bir. Yemin ediyorum hile yapmıyorum. Allah. Aha. 5 tane demir. Aa, 6. Arkadaş neymiş? Tamam, 6. 7 olsa da yani hile olacağımı sanacaksınız. Değil mi? Neyse ben görüşürüz. Sus. Demir. Lan. Bayağı demir çıktı. Set yapamayız ama bayağı bir eşya yapacağız. 20 21. Vay be. Yine demir. Bayağı demir. Demir.
Lan hala demir. Ben bunları da alayım çıkayım aga. Ne çok karlı çıktım. Şanslıyım. 40 tane demir lan. Oha. Ben şunu kapatsam yalnız. Oy demir de demir. Arkadaşlar ben bütün demirleri alıp eve gideyim. Öyle açayım bitireyim.
Arkadaşlar burada kayıt gidiyor, o yüzden kusura bakmayın.
Madenden.